Ya Galatasaray'da şu an gördüğüm tablo bir enkaz. Sadece takım olarak bakmayın. Yönetim, teknik heyet, yani her tarafta problem var. Maçtan önce bir haftadır şu konuşuluyor. İşte e, kaptanlık krizi, sonra kara borsa dedikoduları ki ayyuka çıktı. Çok bana mesajlar geliyor. Ya inan, inan ya, akıllara zarar şeyler yazıyorlar. Yani gerçekten hani inanmak bile istemiyorum. Neler neler. Neyse onu geçelim. Diğer taraftan Dursun Başkan işte konuşmasında şunu söyledi bundan bir hafta on gün önce yine kaptanlık krizine değinirken kara borsa biletle ilgili delil varsa elinize getirin mücadele edeyim derken rakiplerimizin hayal bile edemeyeceği işte Şampiyonlar Ligi'nde olacağız. Yani bir kibir hakimdi. Ondan önce işte Süper Kupa öncesinde işte biz bu kupalardan çok aldık, iyi ki değişti falan. Ya ne oluyor, ayaklarınız yere bassın ya. Ya Türkiye'de şampiyon oluyorsunuz. İşte Avrupa'ya çıkınca defolar ortaya çıkıyor. Diğer taraftan e, Okan Hoca İs, e, İsviçre'deki maçtan sonra, Young Boys ilk maçtan sonra e, hakem üzerinden maç okudu. Dehşete kapıldım ki o maçta hatırla Sara'nın maçın son anlarında rakibe yaptığı bir hareket vardı. Net penaltı, arkadan diz, diz vuruyor. Hakem onu vermemesine rağmen hakem bizi yaktı demeye getirdi işi. İşte Azeri hakem isteriz demeye getirdi. Yuh dedim ya, Şampiyonlar Ligi bu, neden bahsediyorsunuz? Ya nerede oynadıklarının farkında değiller ya. Ya Galatasaray'ın teknik direktörü, şampiyon teknik direktörü bunları söyledi. Dün Allah'tan düzeltti biraz kendini. Düzeltti ama yani şu pozisyonda Galatasaray Young Boys'la yirmi maç yapsın, yirmisinde Young Boys kazanır. Ne dedik? Ya İsviçre'deki maçın üzerine çıkmanız lazım. Daha çok koşmanız lazım. Bu takım fizikli, daha çok koşuyor. Ne koştular, ne mücadele ettiler. Hiç çalışmamışlar. Colley'yi söyledik. Ya bu adamı beş kişi durduramadı direkten dönen topunda ilk maçta. Hiçbir önlem alınmamış. Ya şimdi şunu söyleyeceğim. Tam bir akıl tutulması. Ben hayatımda böyle bir tra- iki transfer görmedim. Şimdi Gabriel Sara on sekiz milyon euro bonservis ücreti verdik diyorlar. Daha da fazla olduğunu söyleyen var Avrupa'da.
Yani açıklanan on sekiz.
Yani ya açıklanan o, kapa bildirilen yirmi üç falan diyen de var.
Evet, biz de onu baz alacağız on sekizi.
beş yıllık sözleşme yapıyorsun. iki milyon yedi yüz elli bin euro net rakam beş yıl boyunca. İmaj hakları vesaireler var, onları saymıyorum. otuz bir milyon yedi yüz elli bin euroya geliyor toplayınca. Şimdi Jelert çelimsiz bir oyuncu, kusura bakmayın yani Türkiye'de Jelert gibi neymiş, Kopenhag'dan alınmış, Kopenhag Galatasaray'ı elemiş, işte şudur budur. Ya kardeşim orada iyi olabilir adam. Bu bizim ligimizde bu oyuncu her maçta koridor olur. Her maçta koridor. Dün hatırla, yazımda da yazdım. Ya böyle bir dramatik görüntü olamaz. Icardi artık tahammül edemedi. Gitti sarı kart pahasına bastı gitti. Jelert bakıyor ya, adam gidiyor tren gibi bakıyor şöyle.
Ve sonradan oyuna girdi bu oyuncu. Bu oyuncuya da bakın dokuz milyon euro bonservis verilmiş.
Bonservis.
Açıklanan o iki milyon euro da imaj hakkı aldık diyor Kopenhag tarafı. on bir milyon euro. Hadi iki milyon eurosunu atıyorum. beş yıllık sözleşme ortalaması bir milyon euronun üzerinde ama bir milyon diyelim. on dört milyon euro da bu etti mi? Toplayınca iki oyuncuyu kırk beş milyon yedi yüz elli bin euro. Menajerlik hakları vesaireler, bonusları saymıyorum. Yani ortalama elli milyon euro vermiş Galatasaray bu iki oyuncuya. Biri sonradan girdi, biri maçı tamamlayamadı. Yani Gabriel Sara, ya Maradona'ya çevirdiniz ya. Oyuncu iki tane, üç tane uzun pasın dışında hiç yok. Onun yüzünden Mertens oynamadı ya. Bu nasıl akıl tutulması ya? Bir tane akıllı adam yok mu ya Galatasaray'da? Ya bu nedir ya? Ya bu oyuncu işte neymiş, hazır değilmiş. Niye aldınız kardeşim? Galatasaray'ın parasına yazık değil mi? Dün bakıyorum Galatasaray taraftarlarının maça verdikleri bilete bakıyorum. Ya on sekiz buçuk, on sekiz bin beş yüz liradan bilet almış Galatasaray taraftarı. Ya bu paralara yazık değil mi? Bu paraların sokağa atıyor Galatasaray ya. Son şampiyon böyle bir transfer olur mu? Bir gün öncesinden İbrahim Hatipoğlu transfer falan gündemimizde yok dedi. Orada da bir kibirli konuşma. Sonra dün muma dönmüş. Diyor ki transfer yapacağız. Ya dün böyle konuştum, diyor ki futbolcuları korumak için ben böyle konuştum. Ya o zaman yalan mı söyledin medyaya sen?
Ki transfer yapacağız cümlesinde şöyle bir detay da var.
Ya muhabirlere.
Bizim transfer bütçemiz Şampiyonlar Ligi'nden gelecek gelire zaten bağlı değildi dedi.
Ya ya o zaman yapamazsın kardeşim. O zaman Icardi'nin imaj haklarının ödenmediğini söylüyor Galatasaray muhabirlerinden bu bilgiler geliyor. Galatasaray'ı koruma adına zaman zaman bunları gündeme getirmedik. Galatasaray'da bence maaş krizi de var. Yok desinler bana. Yani Galatasaray'da bu tamamen bir çöküntü. Buradan toplamda baktığında ilk etapta yirmi yedi milyon euro gibi bir rakam düz hesap gelecekti. Ondan doldu Galatasaray. Prestiji ayrı taraf. Yani şimdi bakıyorum ya ben hayatımda böyle bir şey görmedim. İki oyuncuya, ikisi de Galatasaray'da oynayacak standarttan değil. Zaten Derrick Köhn'le uğraşıyor Galatasaray. Bir de şimdi Jelert oldu. Bir problem daha. Sezonu tamamlayamaz. Ya bu oyuncu oynayamaz. Bu oyuncu bu haliyle Galatasaray'da oynayamaz.
Biraz daha zaman vermek gerekli değil mi Zeki abi?
Gabriel Sara, ya sen Torreira'nın yanına bir buçuk yıldır oyuncu arıyorsun. Gidip on numara almışsın. Ya bu oyuncu hiç izlemediniz mi ya? Neymiş, potansiyel varmış. yirmi bir yaşındaymış. Ya hiç dünyada, hiç Avrupa'da kimse görmemiş. Sen Galatasaray tarihinde Icardi'den de pahalı. Bak bu oyuncuya bu para verildiği için Icardi'nin de performansı düştü. Icardi görmüyor mu? Oyuncular aptal mı? Oyuncular şimdi Barış Alper görmüyor mu? Kerem Aktürkoğlu görmüyor mu? üç yüz bin euroya oynayan Kerem Aktürkoğlu Gabriel Sara'ya iki milyon yedi yüz elli bin euro görül, verilince bozulmaz mı? Bu oyuncuları darmadağın ettiniz ya bu paraları vererek. Bu nasıl transfer dönemi? Ya bu Galatasaray Türkiye'de, Türkiye'nin batıya açılan penceresi diyoruz. Yaptığı transferlere bakın. İki oyuncuya elli milyon veriyor. İkisi bırakın kurtarıcı olmayı, biri sonradan giriyor, biri maçı tamamlayamıyor. Verdikleri sıfır. Ya Icardi'ye sorsunlar. O pozisyon keşke getirebilsek. Ben görünce yani e, Gözümden yaş gelecek derecede üzüldüm Icardi'ye. Gitti sarı kart gördü.
Sara yirmi beş yaşında bu arada. Yeler.
Şey, şey Jelert yirmi bir yaşında.
Hı hı, evet.
Tamam, Jelert'i diyorum zaten. Ama bu oyuncularla birisi anlatsın niye beş yıllık sözleşme yapıldı? Bu oyuncular üç yıllık sözleşmeyi kabul etmez miydi? Sonra nasıl göndereceksiniz bu oyuncuları? Zaha'yı da tamamen dışladılar. Ya Zaha'yı gönderemediniz. Hiçbir oyuncuyu gönderemiyorsunuz bu arada. Yani Fenerbahçe en değerli oyuncusunu sattı. Son şampiyon Galatasaray bir tane oyuncu satamadı. Teklifler var. Niye değerlendirmiyorsunuz? Oyuncuların performansına bakın.
Yani yüksek maaştan dolayı tabii oyuncular ayrılmıyor ya da başka sebepler de var tabii ki.
Şimdi Abdülkerim Bardakçı'nın durumu belli değil. Şimdi Okan Hoca şunu söyledi. E şaşırdım kaldım ya. Yani Fred için Mourinho bunu söyleyebilir. Sen şunu söyleyemezsin.
Davinson'la ilgili açıklama.
Davinson Sanchez'i özlüyorum tarzında. Yani kopya çekiyorsun. Ama Davinson Sanchez...
Davinson'la çok farklıyız. Davinson'suz çok daha zorlanıyoruz dedi.
Peki ben de şunu söylüyorum. Davinson Sanchez sakatlandı geçen yıl. İkinci bölümde, ikinci yarıda. Nelson'la şampiyon oldun. Sonradan Davinson Sanchez iyileşti. Sen Nelson'la devam ettin. Menajeri geldi Florya'ya şunu söyledi. Ya oyuncu rahatsız bu durumdan. E, izin verirseniz e, Avrupa'dan takımlarla görüş, görüşmek istiyoruz. İzin verdiler. Davinson Sanchez gidecekti aslında. Baktılar ki e, sıkıntı var e, stoperlerde sezon e, hazırlık döneminde. Davinson Sanchez'i göndermediler.
Çok da iyi bir Copa Amerika oynadı, müthiş.
Tabii yoksa Davinson Sanchez'i otuz milyon euroya satarsın bugün. O, ya oyuncu satamıyorsun. Oyuncuları motive edemiyorsun. Oyuncular da maaş krizi yüzünden darmadağın olmuş durumdalar. Ya takımı sırtlayan oyuncuların maaşlarını düzeltmiyorsunuz. Yani burada işte sekiz yüz bin euro alan Barış Alper Yılmaz, üç yüz iki yüz seksen bin euro alan e, nedir o Kerem Aktürkoğlu. Ya şimdi bakıyor Jelert'e sen bir milyon, bir milyon yüz, bir, öyle gidiyor, rakamlar artıyor.
Bar- Barış'la Kerem'in sanki biraz daha revize oldu diye biliyorum yani.
dokuz yüzle başlayıp
Hala bu seviyelerde değil de yani.
yani şu anda o yani otuz milyon lira bile değil denen bilgi, gelen bilgi bu. Yani Galatasaray'da çok büyük problemler var. Sağ, sağ içi dışı değil. Okan Hoca çok mutsuz görünüyor. Okan Hoca'ya bir destek yok belli ki. O da darmadağın olmuş. Ben Okan Hoca'nın Gabriel Sara'yla Jelert'i istediğine inanmıyorum. Yani tamamen tepeden alınmış bu oyuncular. Panik transferleri ama büyük paralar verilmiş. Bu paraların e, sonraki yönetim bunun hesabını sorar ya.
Peki.
elli milyon euro ya, çıldırdınız mı arkadaş? Ya Galatasaray ne kadar zengin bir kulüpmüş ya. İki oyuncuya elli milyon euro verebiliyor. Ama kaptanla üç yüz bin euro veriyor. Nasıl oluyor abi bu iş? Ya gerçekten bu takımdan bu sene bu şekilde bu defolar düzeltilmediği sürece başarı gelmez. Boşuna transfer yapmasınlar. Bir elli milyon euro daha harcamasınlar. İşte sol bek alacağız diyorlar. E Derrick Köhn'ü öyle bitiremiyorlardı geçen yıl.
E biz hep söyledik. Bu Galatasaray'ın sol bek olamaz diye. Sağ bek için de şimdi söylüyoruz. E, göreceksin ligin Ocak ayına doğru Jelert'ten memnun olmayan Galatasaray işte sağ bek arayışlarına başladı diye haberler yapılmaya başlanacak. Neyinden memnun kalacaksın? Artı sen e, altı numara ya da Torreira'nın yanına güçlü fizikli, Torreira'dan daha fizikli bir oyuncu ararken, Sofyan Amrabat gibi, Højbjerg gibi oyuncular ararken gittin on numara aldın.
Daha başka bir profil geldi.
on numara alınca da Mertens'i yedek bırakıyorsun. Takımın en yaratıcı oyuncusunu. Nereden baksanız elinizde kalıyor. Artı bu kadar fizikli takıma karşı bu kadar e, hücumcu oyuncuyla oynayamazsınız. Torreira zaten Galatasaray'ın orta sahası aksarken Torreira tek kaldı. Yani e, Young Boys'a üç farklı e, skor gerekseydi dün alırdı.